Merhaba sevgili gençler. İkinci Yeni şairlerinde Ece Ayhan'la birlikteyiz. Ece Süt İç şifremizde biliyorsunuz ilk ismimiz E'deki Ece Ayhan'dır. Ece Ayhan ikinci yeni şairler arasında biçim ve içerik yönünden çok özgün bir şairdir. Hatta en özgün şairlerden birisi olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz hemen sanatçımızın anahtar kelimelerini ve eserlerini konuşalım. Ece Ayhan dediğim gibi ikinci yeni şairlerinde Ece Süt İç şifresini hatırlatıyorum. Ece Süt İç şifresindeki E harfine karşılık geliyor sanatçımız. Anlamı anlamsızlığa kadar götüren bir sanatçımızdır. Bu şekilde karşınıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Şiirlerinde özellikle anlamın ikinci planda olduğunu, anlamı anlamsızlığa kadar götürdüğünü, kapalı ve soyut şiirler yazdığını söyleyebiliriz. İkinci yeni şairler içerisinde belki de en kapalı, en soyut şiirleri Ece Ayhan yazıyordur. İkinci yeni ismine karşıdır. Zaten ikinci yeni ismini biliyorsunuz Muzaffer Erdost ilk defa kullanmıştı bu sanatçılar için. İkinci yeni ismi yerine sivil şiir, kara şiir, sıkı şiir isimlerini bunlardan birisini önermiş ve kendisi de kullanmıştır. Zaten sanatçımızın Sivil Şiirler isminde bir şiir kitabı da vardır. Belki bu şekilde de aklınızda kalabilir. Bu özellik nasıl aklınızda kalsın? Bazen Ece Ayhan'ı verirlerken bu özelliği ön planda tutuyorlar. Şimdi ben Ece Ayhan dediğimde öğrenciler hep Ece Ayhan'ı kız zannediyorlar. Yani bayan bir sanatçı zannediyorlar. Kadın bir sanatçı zannediyorlar daha doğrusu. Ben de diyorum ki bakın kendi ismi de zaten bir garip. Ece diyorum. Biz bunu kadın zannediyorduk. Aslında erkek sanatçıymış. Yani isimlerle ilgili bir problemi var. İkinci yeni ismine de trip atmış ve ikinci yeni ismine karşı sivil şiir olsun, kara şiir olsun, olmadı sıkı şiir olsun bu isimleri önermiş. Yani isimlerle ilgili bir sıkıntısı var dediğimizde kendi ismi de Ece, aslında bir kadın ismi, bu özelliğini aklımızda tutmuş oluyoruz. Dilin olanaklarını zorlayan bir sanatçıdır. Ciddi anlamda hani zaten biliyorsunuz aslında ikinci yeni şairlerinde dilin olanakları zorlanır. Türkçe dil yapısı terk edilir, önemsenmez ve bunların içerisinde de yine ikinci yeninin bu özelliğini en fazla yansıtan sanatçılardan birisi Ece Ayhan'dır. Hatta sanatçının her kitabında biçim bakımından bir yenilik arayışı var. Şairlerin kitap adları bile okuyucuya ilginç gelir, farklı gelir. Adeta özel bir sözlüğü, bir sözcük dünyası, bir söz dizimi vardır. Çok katmanlı bir şiirle okuyucunun karşısına çıkan bir sanatçıdır Ece Ayhan. Kitap adları bile ilginçtir dedim. Bakın Kınar Hanım'ın Denizleri, Normalde birisinin denizi olmaz, farklı. Bakışsız bir kedi kara. Kara kedi dememiş, kedi kara demiş. Tam bir ikinci yeni tarzı. Ortodoksluklar. Bu saydıklarımın hepsi şiir kitabı bu arada. Yort Savul yine enteresan. İlk dört şiir kitabını, şiirini ilk dört kitabını içeren şiir kitabı daha doğrusu Yort Savul'da. Zambaklı Padişah çok çıkar karşınıza. Dediğim gibi işte sivil denemeler, sivil şiirler isimli düz yazıları vardır. Zaten kendisi de sivil şiir ismini tercih ediyordu. Sivil Şiirler diye de bir deneme kitabı yayımlamıştır. Gördüğünüz gibi Ece Ayhan hangi anahtar kelimeleri vardır diye tekrar edecek olursak anlamı anlamsızlığa kadar götüren, ikinci yeni ismine karşı çıkan, kendi ismi de zaten bir garip, kitap adları bile ilginç olan ikinci yeni şairlerimizin belki de biçim ve içerik yönünden en özgün şairlerinden birisi olan Ece Ayhan'ı konuştuk. Bundan sonraki videomuz kim olacak Ece Süt İç şifresinde? Tabii ki C, yani ikinci yeni şairlerinin en popüler ismi Cemal Süreyya ile devam edeceğiz. Cemal Süreyya'da görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.